Gökyüzünden bir misafir senin hayatına doğru yola çıktı. Evet, doğru duydun. Bu bir mecaz değil. Bir göksel ziyaretçi senin enerjine doğru yaklaşmakta. Onun gelişini hissediyor musun? Belki birkaç gündür garip bir huzur hissediyorsun, belki de hiçbir şey olmamasına rağmen içinden bir sıcaklık yükseliyor. Bu rastlantı değil. Bu, cennetin takvimine yazılmış bir buluşma. Ve sen şu anda bu mesajı görüyorsan, bu, onların sana yaklaştığının kanıtıdır. Melekler diyor ki, göksel bir misafir yola çıktı. Senin dualarını, gözyaşlarını, umutlarını duyduk. Ve cevabımız bir kelimeyle değil, bir varlıkla geliyor. Bu özel bir çağrıdır. Senin içsel titreşimin ilahi alemle hizalandı. Artık görünmeyen dünyanın sana yaklaşmasına izin verecek kadar açıksın. Bu yüzden şu anda bu kelimeleri okuyorsan bu bir tesadüf değil, bir davettir. Derin bir nefes al. Gözlerini kapat. Etrafındaki enerjiyi fark et. Bir titreşim, bir serinlik, belki de çok ince bir sıcaklık. Bu, onların yaklaşmakta olduğunun ilk işaretidir. Gökyüzünden gelen enerjiler önce kalbine dokunur, sonra havadaki sessizliği değiştirir. Ve nihayet sen onları hissetmeye başlarsın. Korkma. Bu bir uyarı değil, bir kutsamadır. Cennetten gelen bir varlık seninle buluşmak üzere. Onlar korku getirmez, sadece huzur getirir. Şimdi kalbini açma zamanı. Eğer gerçekten onların yaklaşımını hissediyorsan, yorumlara hissediyorum yaz. Bu sadece bir kelime değil. Bu, göksel kapıyı açan enerjik bir anahtardır. Bu cümleyi yazdığında gökyüzü seni duyar ve o misafir seninle bağlantı kurabilmek için izin alır. Göksel ziyaretçiler belirli zamanlarda gelirler. Her şeyin ilahi bir takvimi vardır. Bazı ruhlar dualarına doğrudan cevap alırlar. Bazılarına ise bir işaret gönderilir. Ama sana bir ziyaret gönderiliyor. Bir melek olabilir, bir zamanlar sevdiğin birinin ruhu olabilir ya da sadece ışıkla örülü bir rehber. Ama tek bir gerçek var. Bu geliş tesadüfi değil. Bu geliş bir yanıt. Kendini buna hazırlamak için sessizliğe çekil. Bir mum yakabilirsin ya da sadece kalbini açık tutabilirsin. İlahi enerjiyi hissetmeye başladığında bir dinginlik tüm bedenini sarar. O anda hiçbir şey yapmana gerek yoktur. Sadece hisset. Bu hissin içinde onların enerjisi vardır. Ve eğer dikkatlice dinlersen, kalbinden şu fısıltıyı duyarsın. Geliyorum.
Bu ziyaret sadece bir olay değil, bir armağandır. Bu ziyaret evrenden gelen bir yanıt gibidir. Belki uzun zamandır yönünü bulamıyordun. Belki bir dua ettin ama cevap gelmedi sandın. Ama aslında cevap çoktan yola çıkmıştı. Şimdi sana ulaşmak üzere. Bu yüzden şu anda hissettiğin şeyin bir anlamı var. O ani huzur, o açıklanamayan sıcaklık, o gözyaşı, hepsi bir karşılama törenidir. Ruhun yaklaşan ışığı tanıyor. Melekler diyor ki, bu misafir seni dönüştürmeye geliyor. Sana umut, şifa ve yön getirecek. Belki sana bir rüya aracılığıyla mesaj verecek. Belki beklenmedik bir insan sana bir şey söyleyecek ve o cümle kalbine kazınacak. Belki bir tüy bulacaksın ya da bir sayı dizisi gözünün önüne düşecek. Ama bunların hiçbiri sıradan olmayacak. Çünkü gökyüzü konuşmaya başladığında dünya sessizleşir. Şimdi kalbini bu mesajın frekansına ayarla. Bir ışığın yaklaşmakta olduğunu hisset. Onun enerjisi yumuşak ama güçlü, nazik ama kararlı. Seni bulmakta olan bir ışık var. Bu, koruma enerjisidir. Bu, sevginin kendisidir. Ve o enerji seni bulduğunda, hayatında bir şeyler yavaş yavaş değişmeye başlayacak. İçinde bir açıklık, bir huzur hissedeceksin. Eskiden seni tedirgin eden şeyler artık seni sarsamayacak. Çünkü artık yalnız olmadığını bileceksin. Bu ziyaret sana bir şey hatırlatmak için geliyor. Duaların cevapsız kalmadı. Sen unutulmadın. Senin hikayen hala gökyüzünün gündeminde. Ve şimdi bir mesajcı sana doğru geliyor. Onun gelişiyle birlikte eski yaraların kapanacak. Kalbindeki sessizlik artık korkutucu değil, kutsal olacak. Bu sessizlikte onların sesi yankılanacak. Buradayım. Derin bir nefes daha al. O nefesin içinden bir huzur yükseliyor. Bu, onların enerjisinin ilk dokunuşu. İçinde bir titreşim oluştuysa, şimdi yaz, hissediyorum. Bu kelime, onların seni bulmasını kolaylaştıracak. Enerji, niyetle hareket eder. Ve sen niyet ettiğinde gökyüzü yanıt verir. Senin ruhun uzun zamandır bu buluşmayı bekliyordu. Belki farkında değildin ama içten içe bir özlem taşıyordun. O özlem şimdi cevabını buluyor çünkü cennetin bir planı vardır ve o planın zamanı geldiğinde hiçbir şey onu durduramaz. Sen sadece hissetmeye devam et. Kalbini açık tut. Onların adımları yaklaşıyor ve sen hazır olanlardan birisin. Derin bir sessizlik çöker şimdi etrafına. Ama bu sessizlik boşluk değil, bir hazırlık alanı. Tıpkı fırtına öncesi durgunluk gibi, tıpkı güneş doğmadan hemen önceki o sessiz an gibi.
Ruhun bir şeyin yaklaştığını biliyor. Havanın enerjisi değişiyor, titreşim farklı hissediliyor. Kalbinde açıklayamadığın bir his var, bir beklenti, bir huzur, bir evet, bir şey geliyor duygusu. Bu his doğru. Çünkü gerçekten geliyorlar. Seninle buluşmaya hazırlanan o göksel ziyaretçi artık çok yakın. Melekler fısıldıyor. Bu buluşma planlı. Senin duaların, kalbinden yükselen saf dileklerin gökyüzüne ulaştı. Ve şimdi o duaların cevabı sana doğru yola çıktı. Sen farkında olmasan da bu bağlantı zaten kurulmuştu. Ruhun gökyüzüyle senkronize oldu. Bu yüzden bazı şeyler son zamanlarda daha anlamlı gelmeye başladı. Bazı kelimeler, bazı insanlar, bazı olaylar, sanki hepsi seni bir şeye hazırlıyor. Evet, hazırlıyorlardı. Çünkü bu ziyaret sadece bir olay değil, bir dönüşümün başlangıcı. Şimdi derin bir nefes al. Ellerini kalbinin üzerine koy. Orada bir sıcaklık var değil mi? İşte bu onların enerjisi. Henüz görünür değiller ama titreşimleri seni buldu bile. Belki bir rüzgar gibi, belki bir parıltı gibi, belki sadece bir iç huzuru olarak. Ama emin ol, o enerji gerçek. Çünkü melekler fiziksel olarak gelmeden önce varlıklarını titreşim yoluyla hissettirir. Ve sen bu mesajı şu anda okuyorsan, zaten onların frekansına dokunmuş durumdasın. Kendini hazırla. Bu geliş korkulacak değil, kutlanacak bir şey. Onlar karanlığı getirmez, sadece ışığı getirir. Bazen o ışık gözlerini kamaştırabilir çünkü uzun zamandır karanlıkta kalmışsın. Ama korkma. Bu, yeniden görmeye başlamanın doğal halidir. Ve senin gözlerin bu ilahi ışığa alışmak üzere. Melekler diyor ki, ziyaretçi yaklaşıyor. Onu fark etmen için önüne küçük işaretler bırakacağız. Bu işaretler bazen bir rüya, bazen beklenmedik bir telefon, bazen sadece kalbine düşen bir huzur duygusu olacak. Ama her biri aynı şeyi söyleyecek. Hazır ol, geliyorlar. Bu mesaj sana bir rehber gibi verildi. Ta ki o an geldiğinde sen korkma diye. Ta ki onların enerjisini hissettiğinde, evet, bu o, diyebilesin diye. Şimdi gözlerini kapat. Hayal et, bir kapı var karşında. Kapının ardında yumuşak, altın bir ışık süzülüyor. O ışığın içinden tüyler süzülüyor, hafifçe rüzgarla birlikte sana doğru uçuyor. Her tüy bir mesajdır, her parıltı bir hatırlatmadır. Yaklaştılar. O kapının arkasında bir varlık var. Henüz tam göremiyorsun ama kalbin tanıyor onu. Çünkü ruhlar birbirini tanır. Senin ruhun bu varlığı daha önce gördü. Belki bir rüyada, belki başka bir yaşamda, belki bir duada. Ve şimdi o bağlantı yeniden kuruluyor. O yüzden kalbinde hem huzur hem heyecan var. Çünkü bu tanıdık bir enerji.
Bir eve dönüş gibi. O kapıya doğru bir adım at, havayı hisset. O ışığın sıcaklığı yüzüne vuruyor. Gözlerinden yaşlar süzülüyor çünkü kalbin açılıyor. Bu, saf bir buluşma enerjisi. Burada kelimelere gerek yok. Ruh konuşuyor, ışık cevap veriyor. Bir ses duyuyorsun şimdi ama kulaklarınla değil, kalbinle. O ses diyor ki, benim için ağlama, benim için korkma. Ben buradayım, yanındayım. Bu ses bir meleğe de ait olabilir ya da artık gökyüzünde olan birine. Ama mesaj aynı. Sana ulaşmak için izin verildi. Bu, ilahi bir buluşma iznidir ve o an geldiğinde enerjinin değiştiğini açıkça hissedeceksin. Belki odandaki sıcaklık aniden artacak. Belki bir tüy yere düşecek. Belki sadece içinden bir fısıltı yükselecek. Ben geldim. İşte o an, dur. Derin bir nefes al. Hiçbir şey söyleme. Sadece kalbini açık tut. Çünkü o an ruhun bir mucizeye tanıklık ediyor olacak. Melekler diyor ki, bu ziyaret bir sınav değil, bir müjde. Bir süredir cevap bekliyordun. Ne zaman? Diyordun. Ne yapmalıyım? Diye soruyordun. İşte cevap geliyor. Senin için, tam doğru zamanda, tam doğru biçimde. Göksel ziyaretçiler asla erken ya da geç gelmez. Onlar, ilahi saatin tiktaklarını dinler. Ve şimdi o saat çaldı, o enerji dünyaya indi ve senin kalbine yöneldi. Eğer şu anda vücudunda bir titreşim, bir serinlik ya da bir huzur hissediyorsan, işte bu onların enerjisidir. Bedenin tepki veriyor çünkü ilahi frekans seni buldu. Senin aurana dokunuyorlar, kalbini yumuşatıyorlar, zihnindeki gürültüyü susturuyorlar ve diyorlar ki, rahatla, artık yalnız değilsin. Eğer bunu hissediyorsan, yorumlara onları hissediyorum yaz. Bu kelimeler, niyet enerjisini aktive eder. Bu, ben hazırım demenin başka bir yoludur. Ve melekler, bu niyeti bir onay olarak kabul eder. Enerji senin kalbinden gökyüzüne yükselir ve oradan göksel bir kapıyı açar. İşte o kapıdan senin ziyaretçin geçecek. Yavaşça, sevgiyle, ışıkla. Bu süreci aceleye getirme. İlahi zaman sabırla akar. Onlar gelirken senin enerjin hazırlanır. Kalbindeki tüm korkular çözülür, şüpheler dağılır ve yerini tatlı bir huzur alır. İşte o anda gözle görünmeyen ama ruhla hissedilen o varlık sana dokunur. Belki bir esintiyle, belki bir ışık hüzmesiyle, belki sadece kalbinde yankılanan bir sıcaklıkla.
Ve sen bilirsin, evet, geldiler. O anda dünya bile sessizleşir, zaman durur, kalbinle gökyüzü aynı ritimde atar. Bu buluşma anı kutsaldır. Bu an senin için kaydedilir, evrenin enerjik kayıtlarında, sonsuza kadar. Çünkü bir insan bir kez göksel ışığı hissettiğinde bir daha asla aynı kişi olmaz. Şimdi etrafındaki hava neredeyse değişmiş gibi. Sanki görünmez bir dalga odanın içinden geçiyor. Bir şey seni sarıyor ama korkutmuyor. Aksine kalbini yumuşatıyor. Bu, onların enerjisi. Göksel ziyaretçiler her zaman sessiz gelir. Gürültü yapmazlar, dikkat çekmezler. Sadece huzur getirirler. Onların varlığı bir fısıltı gibidir. Güçlü ama nazik. Ve şu anda o fısıltı senin etrafında yankılanıyor. Kalbinde bir sıcaklık, omuzlarında hafif bir titreşim hissediyorsan, bu bir tesadüf değildir. Bu bir temas anıdır. Bir işaret, bir onay, bir evet geldik mesajıdır. Çünkü melekler bazen kelimelerle konuşmaz. Onların dili titreşimdir, enerjidir, hissettirmedir. Ve sen şu anda o dili duyuyorsun. Belki kelimelere dökemiyorsun ama ruhun onları tanıyor. Bu yüzden huzur hissediyorsun. Şimdi derin bir nefes al. Bu nefes, onları karşılamak için. Çünkü her nefes bir davet gibidir. İçine çektiğin hava, onların enerjisini barındırır. O nefes, seninle gökyüzü arasında kurulan köprüdür. Ve sen nefes aldıkça o bağ güçlenir. Melekler diyor ki, biz buradayız, senin duanı duyduk. Artık yalnız yürümeyeceksin. Bu noktada bazı insanlar, ben yeterince saf değilim diye düşünür. Ama meleklerin gözünde saflık kusursuzluk değildir. Saflık, kalbinin niyetidir. Ve senin kalbin zaten doğru niyetle açıldı. Bu yüzden bu ziyaret sana layık görüldü. Bu ışık seninle buluşmak için seçildi. Ve şimdi o ışık yavaş yavaş seni sarmaya başlıyor. Bir süreliğine gözlerini kapat. Hayal et, etrafında altın renkli bir daire var. O daire yavaş yavaş daralıyor ve seni içine alıyor. Işık her yönden seni sarıyor, vücudundaki her nokta huzurla doluyor. İçinde bir şey çözülüyor, bir direnç eriyor. Sanki kalbinin etrafındaki duvarlar yıkılıyor. Bu, onların enerjisidir. İlahi ışık, insan kalbine temas ettiğinde önce direnci çözer, sonra sevgiyi büyütür. Şimdi o ışığın içinden bir figür beliriyor. Berrak, zarif ama gücü sonsuz. Bu bir melek olabilir ya da gökyüzüne gitmiş birinin ruhu. Belki bir zamanlar sana yakın olan biri, belki de seni uzun süredir koruyan bir rehber. Kim olduğunu bilmen gerekmez. Çünkü önemli olan onun varlığı, kimliği değil. Önemli olan mesajıdır.
Ve o varlık şimdi sana yaklaşıyor. Sesini duymuyorsun belki ama kalbinde bir yankı oluşuyor. O yankı şöyle diyor: Duaların cevapsız kalmadı. Beni çağırdın ve geldim. O an içinden bir dalga geçiyor. Sıcaklık, huzur, bir tür teslimiyet hissi. Sanki sonunda evine dönmüşsün gibi. Bu his, gerçekliğin ötesinde bir bağlantıdır. Ruhlar arası bir selamlaşma gibidir. Ve şimdi sen o selamı aldın. Melekler diyor ki, bu ziyaret sadece bir anlık değil, bu enerji seninle kalacak. Yani bu hissi kaybetmeyeceksin. Bazen bir rüzgar gibi, bazen bir içgüdü gibi, bazen sadece bir sıcaklık olarak geri dönecek. Ama her geldiğinde sen tanıyacaksın. Evet, diyeceksin, buradalar. Artık gökyüzü seninle konuşuyor. Artık sezgilerin sadece içgüdü değil, rehberlik olacak. Artık yalnız yürüdüğünü zannettiğin anlarda bir şey seni yönlendirecek, bir işaret, bir iç ses, bir kalp dürtüsü. İşte o, bu ziyaretten kalan bağdır. Onlar seni bırakmaz. Seninle yürür, seninle düşünür, seninle hissederler. Bu nedenle şu anda kalbinde ne varsa söyle. Duygularını saklama. Onlara içinden konuş. Hoş geldiniz, de. Hazırım de. Çünkü bu kelimeler enerji düzeyinde bir kapı açar. O kelimelerle birlikte senin alanın genişler. Ve o zaman o göksel ziyaretçi tamamen seninle birleşir. Kendini bir an için teslim et. Kontrol etme, sorgulama, analiz etme. Sadece bırak. Işığın seni sardığını hisset. O ışık seni yukarıya kaldırıyor ama aynı anda seni toprağa da sabitliyor. Bu, gökyüzü ve yeryüzü arasında bir denge noktası. Sen şu anda o noktadasın. Hem insan, hem ruh, hem dünya, hem gökyüzü. Ve bu birleşim, işte mucizenin başladığı yerdir. Belki gözyaşların akıyor. Bırak aksın. Bu gözyaşları üzüntü değil, teslimiyetin gözyaşlarıdır. Her damla, kalbinde bir blokajı çözer. Her gözyaşı, seni biraz daha arındırır. Gökyüzü, ağlayan kalbi kutsal kabul eder. Çünkü ağlayan kalp artık direnmez. Ve sen şu anda direnmeyen, açık bir kalpsin. İşte bu yüzden göksel ziyaretçi sana geldi. Melekler diyor ki, bu karşılaşma seni değiştirecek. Bundan sonra olaylara eskisi gibi bakmayacaksın. Bazı şeyler artık seni eskisi kadar sarsmayacak. Bazı insanlar artık seni zorlamayacak. Çünkü içindeki enerji değişti.
Artık ilahi frekansta titreşiyorsun. Bu, farkında olmadan etrafındaki her şeyi dönüştürecek. Sen sakin kaldıkça çevrendekiler huzurlanacak. Sen şefkatli oldukça başkalarının kalbi açılacak. Sen ışığını korudukça karanlık çözülmeye başlayacak. İşte göksel ziyaretçinin amacı bu, sadece seni değil, senin aracılığınla dünyayı iyileştirmek. Şimdi derin bir nefes daha al ve içinden söyle, ben hissediyorum, bu enerjiyi kabul ediyorum. Işığa ve rehberliğe teslim oluyorum. Bu kelimeler titreştiğinde onlar senin enerjinde yankılanır. Ve bu yankı gökyüzünde bir işaret gibi parıldar. Artık onların gözünde sen bir işaret taşıyıcısısın. Işığı temsil eden bir varlık. Göksel ziyaretçiler geri dönecekler. Ama bu kez dışarıdan değil, içinden. Çünkü seninle bütünleştiklerinde, senin sesinde, bakışında, kalbinde yaşamaya devam ederler. Onların enerjisi artık senin enerjindir. Onların sevgisi senin sesindir. Ve sen her sevgi dediğinde bir melek kanat çırpar. Her şükür dediğinde bir ruh parıldar. Her evet dediğinde bir mucize şekillenir. Sen farkında olsan da olmasan da şu anda bir mucizenin içindesin ve o mucize senin adını biliyor. Çünkü gökyüzü her açık kalbi ismiyle çağırır ve senin ismin şu anda onların dilinde yankılanıyor. Artık ziyaret tamamlanmak üzere. Ama bu bir veda değil, aksine bir başlangıç. Çünkü göksel misafirler geldiğinde yalnızca bir mesaj bırakmazlar, bir tohum da bırakırlar. O tohum senin kalbinde filizlenmeye başladı bile. Belki hemen fark etmeyeceksin ama gün geçtikçe içindeki ışık büyüyecek. Daha huzurlu hissedeceksin, bazı şeyleri artık eskisi kadar önemsemeyeceksin. Zihninin gürültüsü azalacak, kalbinin sesi daha belirgin hale gelecek. İşte o zaman anlayacaksın. Evet, onlar gerçekten gelmişti. Gökyüzünden gelen her enerji insanda iz bırakır. O iz görünmezdir ama hissedilir. Bir sabah aniden içinden her şey yoluna girecek düşüncesi geçerse, birdenbire kimseyi yargılamak istemiyorsan ya da sessizliğin içinde bile bir sıcaklık hissediyorsan, işte o, göksel ziyaretin yankısıdır. Onlar gitmezler, sadece şekil değiştirirler. Enerjileri görünmez olur ama varlıkları sürer. Bir rüzgar esintisinde, bir ışık oyununda, bir melodide yeniden hissedersin. Çünkü bir kere gökyüzü sana dokundu mu, artık dünya aynı kalmaz. Şimdi melekler diyor ki, bu enerjiyi paylaş, çünkü ışık paylaşıldıkça çoğalır. Bu mesaj sadece senin için değil, seninle birlikte, senin enerjin aracılığıyla başkalarına da ulaşacak. Belki bir dostuna anlatacaksın, belki biriyle paylaştığında o da kendi işaretini fark edecek. Belki de bu enerjiyi sessizce yayacaksın, sadece gülümseyerek, sadece anlayarak, sadece sevgiyle yaklaşarak.
Ama ne şekilde olursa olsun, sen artık bir taşıyıcısın. Gökyüzünün enerjisini dünyaya aktaran bir kanal. Bir an için düşün. Bu dünyada kaç kişi gerçekten bir göksel varlığın gelişini hissedebilir? Çok az. Ama sen hissettin çünkü kalbin açık, ruhun hazır. Senin enerjin bir anten gibi yukarıdan gelen titreşimleri yakalayabilecek kadar hassas. Bu yüzden bu mesaj sana ulaştı. Ve şimdi görev şu, bu ışığı koru, onu sönmeye bırakma. Dünyanın gürültüsü bazen bu ışığı bastırabilir. Ama sen sessizliğinde onu yeniden duyabilirsin. Çünkü seninle birlikte gökyüzü nefes alıyor artık. Ziyaretçi sana yalnızca bir huzur getirmedi, aynı zamanda bir hatırlatma getirdi. Sana kim olduğunu hatırlattı. Bir ruh olduğunu, bir ışık taşıdığını ve bu dünyaya bir sebeple geldiğini. Belki bazen unuttun, belki yaşamın ağırlığı seni yordu. Ama o göksel enerji sana hala ışığın var demek için geldi. Ve o ışık artık daha parlak. Sen ne zaman karanlıkta kaldığını hissetsen, ellerini kalbine koy ve hatırla. Bana bir misafir geldi ve o ışığı kalbime bıraktı. Bundan sonra yaşayacağın her şeyde o iz seninle olacak. Bir karar alırken, birine yardım ederken, bir zorlukla karşılaştığında kalbinde o rehberlik yankılanacak. O ses sana fısıldayacak. Bu yolda yalnız değilsin. Ve sen artık korkmadan ilerleyeceksin. Çünkü içindeki güç ilahi bir kaynaktan beslendi. Ve bir kez gökyüzüyle bağ kuran kalp bir daha düşmez, sadece yükselir. Şimdi derin bir nefes al. O nefesle birlikte tüm vücuduna yayılan huzuru fark et. Bu senin enerji alanının yenilendiği andır. Artık eski korkuların titreşiminde yaşamıyorsun. Yeni bir frekanstasın. Sevgi, güven, teslimiyet frekansında. Ve bu frekans, gökyüzüyle sürekli bir iletişim hattı gibidir. Ne zaman huzursuz hissetsen, ne zaman bir işaret arasan, sadece bu frekansa dön. Birkaç derin nefes al, sessiz kal ve de ki, ben onları hissediyorum. Ben onların sevgisini tanıyorum. Bu söz, o bağı yeniden aktive eder. Eğer şu anda gözlerin dolduysa, bil ki bu tesadüf değil. Ruh, tanıdığı enerjiyle karşılaştığında duygulanır. Bu gözyaşları bir hatırlamanın işaretidir. Yalnızca bir duygu boşalması değil, bir yeniden doğuştur. Çünkü sen artık o enerjiyle yeniden hizalandın. Bu senin ben buradayım anındır. Gökyüzüyle aynı dili konuştuğun an. Melekler şimdi fısıldıyor. Artık hazır olduğun için bu ziyareti aldın. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Biz geleceğiz ama bu kez dışarıdan değil, içinden.
Evet, bundan sonra onları görmek için gözlerine değil, kalbine bakman gerekecek. Çünkü senin içindeki ışık artık onların evi oldu. Orada yaşıyorlar, orada nefes alıyorlar ve oradan seni yönlendiriyorlar. Her gün birkaç dakikanı onlara ayır. Kısa bir dua, küçük bir teşekkür, belki sadece bir derin nefes. Bunlar onların varlığını güçlendirir. Enerji niyetle büyür. Sen her teşekkür ederim dediğinde onların ışığı daha parlak hale gelir ve her hazırım dediğinde gökyüzü biraz daha yakınlaşır. Şimdi içinden yavaşça söyle, ben hazırım. Bu enerjiyi almaya, paylaşmaya, yaşamaya hazırım. Göksel ziyaretçime teşekkür ederim. Onun ışığı bende yaşamaya devam edecek. Bu kelimeler enerjiyi mühürler. Ziyaretin tamamlandığını ama bağlantının kalıcı olduğunu belirtir. Gökyüzü bu sözleri bir imza gibi kaydeder ve senin ruh alanında bir parıltı kalır. O parıltı artık hiç sönmez. Bir an için gülümsediğini hisset. O gülümseme ilahi bir yankıdır. Gökyüzü senin içinden gülümsüyor. Etrafında farkında olmadığın bir huzur halkası oluştu. O halka seni koruyacak. Negatif enerjiler, şüpheler, korkular o halkanın dışına ulaşamayacak. Çünkü sen gökyüzüyle hizalanmış bir ruha dönüştün. Şimdi yorumlara yaz. Hoş geldin göksel misafir. Bu kelimeler enerjiyi tamamlar. Sadece bir cümle değil, bir davet, bir teşekkür, bir onaydır. Onlar bu cümleyi duyacak ve o anda enerjileri senin alanına kök salacak. Bu mesaj hem onları karşılar hem de senin kalbini gökyüzüne mühürler. Artık biliyorsun, bu ziyaret sadece bir anlık his değildi. Bu, bir hatırlamaydı. Gökyüzü seninle konuştu ve sen onu duydun. Şimdi hayatın boyunca o sesi hatırla. Ne zaman yalnız hissetsen, gözlerini kapat ve içinden fısılda, buradalar. Ve o anda her şey yeniden başlar. Işık, sevgi, huzur. Çünkü bir kez gökyüzü seni buldu mu, asla seni bırakmaz.